Böyle bayrağımız burada. Bir de Olive Young'a gideceğiz. Evet kankası. Bura. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü günden. <laughs> Seul'de çok fena bir yağmur var. Biz de bir müzeye geldik. Savaş Müzesi'ni ziyarete geldik. Ama hava gerçekten çok kötü. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kahvemi aldım. Şimdi biraz başlayalım.
Kahve değil Merve.
Nereye gidiyorum? Değil. Ne oluyor kanka? Ha, burada bir fotoğraf mı çekeceğiz? Yeah! Ben de geldim. <laughs> Siz ikiniz çekilin, ikiniz çekilin.
Bize otur.
Ben niye geldim? İkiniz de çekilin.
Ben AI'yle keseriz seni.
Beni keseriz. Beni keser misiniz? Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun be. Kankam dedim, bağrıma bastım.
Tamam, geri koyarız.
<laughs> Süper. Hadi gidelim.
Ne demiştin onun adına? Kahveli
Ayşe ile Ice Tea, içinde kahve var. Aşatçı diye geçiyor. İlginç yani. Ben bunu ilk defa Kore'de <laughs> öğrendim. Çok da bayılıyorum. Bunun bir de şeyi de var. Muzlu falan olanı da var. Çilekli. <laughs> Gerçekten ben şeftali olanı içiyorum. Ice tea. Ice tea şeftali candır. Ben de bunu içiyorum. Böyle gidelim birazcık Savaş Müzesi'ni gezelim dedik. Oradan da Figoş'la birlikte alışverişe gideceğiz. Bu yağmurda böyle bir şey yapalım dedik. Çılgınlık işte. Sonra bakalım. Belki yine bir şeyler yaparız. Bir kafeye falan gideriz diye düşündüm. Saçım çok kötü bozuldu. Kahvelerimi düzleştirmiştim oysa ki. Öyle içeri girip bakalım. Evet. Şu şeyi mi diyorsun? Evet, biz nereye geldik? Oo. Gerçekten güzel yazmış kim yazdıysa. Evet, burada savaş sırasında burayı koruyan insanlar. Şurada Türkiye'de var, hemen gidelim.
Gerçekten çok güzel. Böyle bir anıtın yapılması. Şurada bayraklar var. Hemen şöyle yakınlaştırmak isterdim ama bakacağım. Burada böyle bayraklar var. Şöyle bizim Türk bayrağımız da tam olarak şurada. Ne? Göstereceğim. Öyle bir görüntüsü var şu anda. Aa, şuraya bakın. Gemi, orada bir uçak var. <laughs> Ne gemisi? Wow. Bence de. Ben gidip bakalım burada neler varmış. Kilosu, boyu, posu. Bu Amerikalılar tarafından ilk olarak kullanılan uçaklardan biri. Buraya bunları çok güzel yenilemişler. Hani 1950 Savaşı'ndan bahsediyorum. <laughs> Direkt konuya girdim ama tabii ki burada savaşta kullanılan araçlar, uçaklar sergileniyor. Buranın amacı o. Savaş sırasında Amerikalılar tarafından ilk olarak kullanılan, şöyle burada bir uçak var. Burada bir tankımız var. Hemen başına gidelim.
<laughs> Dokununca gerçek hissi veriyor mu kanka? <laughs> Bak bakalım o şeyler var mı? Uy, fena.
Şuraya bak, çok yenilemişler ya.
Bayağı bir yeni olmuş, evet. Şurada da bilgileri var.
Şunu şöyle çekeceğim.
Şu an belki hayatımda ilk defa yakından tank mı görüyorum acaba diye bir düşündüm. <laughs> Bu gerçekten güzelmiş. Şuraya döndürüyorum hemen. <laughs> Buna bayıldım. Güzel yapmışlar dizaynını. Aa, kanka şurada uçağa binip fotoğraf çekilebiliyorsun. Çekilmek ister misin? Uçakta fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bizi çekelim birazdan. Burada ufak bir simülasyon yapmışlar. <laughs> Çok hoş duruyor gerçekten. Şöyle bir daha bakalım. Böyle araçlar var mıymış ya?
Bu Güney Kore başkanıymış. O da Kuzey Kore'li yakalamışlar adamı.
Hı hı. Aa.
Bak gift işte.
Ha. Hı.
Evet, ötekini de Kuzey'in almışlar elinden adamı.
Nın değilmiş, hediye edilmiş işte. Zor olmuş.
Toparlayamamışlar zaten. Hah.
Evet, biraz aydınlandı. <laughs> Aa, birazcık bu. Bu bir savaştan kalma bir şey sanırım. Evet. Bu Goryeo ile birlikte Sui birlikte bir savaşa girmişler. Onunla alakalı görüntüler. <laughs> Güzel. Ha, şurada bir gemi var. Nuh'un gemisi mi o? <laughs> Dalga geçiyorum tabii ki kanka.
Ay. İşte eski Kore. Kore hep de önceden dutluktu kanka. <laughs> Kore hep dutluktu. Nasıl, güzel mi içerisi kankacığım? Küçük topçuklar falan. Gayet tatlı bir gemi.
At this time, General Yi Sun-shin completes the the turtle ship 2 days before the Japanese invasion of Korea in 1592, as FDR overseen the invasion of the Japanese. In the meantime, the Joseon naval forces defeated Japanese warships first in Okpo and second at Dongpo. Afterwards, in the section of the Sea Battle, the turtle ship first appeared. The Chijang Cannon and the Gimjang Cannon set fires, and the turtle ship defeated the Japanese ships by dashing into the center of the enemy's ship groups. The turtle ship subsequently defeated the Japanese troops.
Gerçekten güzelmiş. Bu gemi gerçek bir gemi. <laughs> Wow.
At that time, the turtle ship was
<laughs> Süper. Vay, o zamanki kullanılan defterler. Wow.
Burada eski fotoğrafları falan var.
Yani iyi bir daha sonra.
Dönemde kullanılan silahlar. Baksana neler neler ya.
Çok heyecanlı gerçekten.
Korea's sovereignty over Dokdo. What then do the Japanese records say? Japan never claimed title to Dokdo prior to 1905. On the contrary, numerous Japanese documents clearly show that Dokdo is not a part of Japanese territory. At the end of the 17th century, the Japanese government admitted in an official document that Dokdo was not a part of Japan is changing its words, insisting that Dokdo has belonged to Japan all along. At first, Japan claimed that Dokdo was Its claim that Dokdo has always been a part of its territory.
Gerçekten çok güzel. Tarih mükemmel.
Tamam,
Böyle bir kenara çıkar mısınız? Teşekkürler.
Şimdi
Bu abi niye böyle kıyafet giymiş? Kimmiş ki bu?
BTS gidiyor.
Wow. Aa, şurada bir yapay saray var kanka.
Hani?
Şurada.
Aa, oo.
<laughs> Bu abinin kafasındaki tüy neden? <laughs> Küçük saray yapmışlar.
Nerede benim şeyim? Kostüm.
Kanka sen buraya kostümle gelmeliydin. <laughs> Hemen şurada sarayın içinde bir tur atalım mı? Hadi gelin bir sarayda tur atalım biz. Yakışır. Şöyle sarayın surlarında dolaşmaca. <laughs> Ah, çok güzel yapmışlar burayı, değil mi? Ah, aslında sizinle gerçekten Busan'da buluşmamız lazım ya. Birlikte gitmemiz lazım. Wow. Çok özür dileyerek. Falan diye böyle bekleyelim mi? Şimdi İstiklal
Bayağı büyük değil mi?
Korktu bayağı. Arka UNESCO bile. Aa, evet. Bak Ayla. Special relationship. Ayla. Evet, burada Ayla ve Süleyman Asubay. Burada da yine savaş sırasında çekilmiş fotoğraflar var. Hepsi çok özel. Bayrağımız burada.
Mhm. Das schon. Mhm. Das Amerika jetzt ist aber nochmal behindert. Mhm. Scheiße.
Burası gerçekten çok özel bir yer arkadaşlar. Hepimiz için. Evet, o dönemlerde yine tabii ki çekilen fotoğraflar bu şekilde çekiliyormuş. Radyo falan da var. O dönemdeki gazeteler. Ve şimdi bizim ülkemiz için çok önemli bir yer.
Çok güzel.
Ve güzel yapmışlar. Böyle bir komik bir şey yazdım. Hadi bakalım.
Burası bu şekilde bitti. Artık gidiyoruz yavaştan. Hadi şunları da size göstereyim. Şurada bizim damgalarımız var. Yani burada o kadar çok Türk'le karşılaştık ki az önce. Buraya gezmeye gelmişler. Böyle burada damgalar var. Normalde burada kağıtlar da oluyormuş ama o kağıtlar bitmiş. Damgalardan alıp şu şekilde <laughs> buraya basmışlar. Basıp götürebiliyorsunuz. Gerçekten aslında çok tatlı. Keşke bizim de bir kağıdımız olsa anı olarak götürürdük. Öyle bu şekilde.
Biz bunları da kuzey diyoruz da bunlar da Kore'de işte yani.
Hı hı.
Çin'le Rus yüzünden devam eder.
Evet, şimdi burada bir event var. Şimdi bu poşeti ben 50.000 won'a aldım. Bu poşetin içine doldurabildiğim kadarıyla dolduracağım. Hepsi 50.000 won olacak. 30.000 wonluk medium paketi de var ve bu da 50.000 wonluk large paketi. Bakalım burada neler doldurabileceğiz elimden <laughs> geldiğince. Yani çünkü suya geldik değil mi kankası? Şimdi birazcık alışveriş yapalım bakalım. Bir de Olive Young'a gideceğiz. Evet kankası. Bura. Şemsiyeleri buraya bırakıyoruz da. Ben bırakayım kanka şöyle.
Hello.
Hey.
Hello, sir. Perfume handcream shop.
Hadi.
Welcome.
Evet, thank you.
Ne işin vardı orada?
Koku var sanki üstünde. Hey, ben buraya bayılıyorum kanka. 27.000 won far paletleri. Deneyebiliyorsun istersen. Şunlar çok güzel tintler. Dudak.
Sen arıyor çünkü.
Bir şeyler yiyip içeceğiz.
Jeans so pretty jeans.
Buranın karşısında hemen Dior var. Biz burada oturduk. Kahvelerimizi içtik. Şimdi birazdan Olive Young'a gideceğiz. Burası gerçekten çok güzel, denemek isteyenler için. Açıkçası fiyatları birazcık pahalı. Ama yine de <laughs> denemeye değer diye düşünüyorum. Evet, Olive Young'a geldik.
Nerede?
Burada. Girişte bir serum falan var kanka. İstersen oraya da gidebiliriz. Üst kata çıkacağız. Hı hı. Dedi diyor kanka, haberin olsun. <laughs> Yani biraz lüks.
Sen kameranı gezdir, ben arkaya geçiyorum.
Fondötenler var burada.
Çok pahalı, 50 dolar.
Evet. Burada bu markalar biraz pahalı olabiliyor.
Bitir videoyu.
Şey kanka, biz normale doğru alalım. Ha, bak burası daha normal fiyatları. Vivienne, çok güzel markalar var. Evet, akşam yemeği yemeye geldik. Yemeklerimiz çok güzel. Bugün Olive Young'da çekim yapmak istedim ama arkadaş bize izin vermedi çalışan. O yüzden videomu buradan devam ettiriyorum arkadaşlar. Kimbap, 제육볶음, bu da tteokbokki, 튀김이랑 같이. <laughs> 맛있게 드세요, 여러분. Ama bana uygun gelmedi.
Şu ilk gittiğim zaman şundan böyle bir kaşıkla aldım karıştırabilir misin?
Al bari ben sana şimdi.
Ben bir zahmet.
Burada sen varken bunu yapmam doğru olmaz.
Daha kaşığım var. Bir daha alabilirsin. Teşekkür ederim. Ama zaten bütün çantamda yemiştik de Tokatlarla birlikte.
Şunu yesene. Neyse bir yağdan aldım.
Kankacığım hemen şuradan bir kaşığını alır aldım. Ben bir yandan da aldım. Kaşıkla diyorum. Evet, ekiyle birlikte.